Hepinize merhaba arkadaşlar. Kenk T V YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce arkadaşlar sağ alt köşede bir beğen butonu olacak. Ona tıklarsanız sevinirim. Bugün sizlere, e, P U B G Mobile'de başarım puanlarından bin altı yüz başarım puanı kazandık. Bunların kutu açılımını hep beraber yapacağız. Öncelikle size arkadaşlar, e, sandıkları göstereyim. Sandıklardan neler çıkıyor hep beraber bir görelim. E, klasik sandıkta gördüğünüz gibi güzel bir tava var. E, trench coat var. Bu Sanhok'ta kullanabileceğimiz silahların skinleri var. Güzel bir çanta var. Kurt kafalar var. Bunlar Cadı Bayramı etkinliğinden gelmişti biliyorsunuz. Değişik değişik kurt kafalı paraşüt falan. Gayet güzel şeyler var. Araçlar çok güzel. Araçlar çok hoşuma gitti. Paraşütler güzel. Yani bayağı bir zengin bir kutu. İnşallah güzel bir şey çıkartırız bu kutulardan. Şimdi gördüğünüz gibi kaslar, motorcular, şapkalar. Yani önce, önceden siliniyordu bunlar. Şu an silinmiyor herhalde etkinlik var diye. Premium P U B G sandığında ise Cadılar Bayramı etkinliği olan yine yani cadı kostümleri var işte bildiğiniz gibi. Bardiş bizim Knight'taki. Gayet güzel. Her şey gayet güzel. İnşallah bugün güzel kutular çıkartacağız. Şansımız yaver giderse. Evet, başlayalım askeri sandıkla. On altı bin B P puanımız var. iki tane kutu alabiliriz. Uzun kollu. Kargo pantolon haki. Yani bunlar yakmalık zaten biliyorsunuz. Yani bunların hiçbir değeri yok. Bunlar bizim için parçacık değerinde. on kutumuz var premiumum. beş tane, ee, kaliteli P U B G sandığımız var. dört tane de, e, yağmur ormanları sandığımız var. Kahraman sandığımız varmış. Onları sallayalım. iki tane, üç tane. Evet. dört. iki tane kaldı. Güzel bir mini etek çıktı. Kamuflaj mini şort.
Güzel. Yani bu böyle sandıklardan bunların çıkması çok sevindirici arkadaşlar. Şimdi iki tane giysi kutumuz var. üç günlük bunlar. üç gün sonra siliniyor biliyorsunuz. Bunlar olsun da olmasın da önemli değil. Evet. dört yağmur ormanı yine başlıyoruz. Haydi bismillah. Bir şapka. Tişört. Bunlar ne abi? Şapka. Olan, olan şeyler çıktı ya. Kaliteli P U B G'den devam. Haydi. Bu ne ya? Taktik bot. Ha, okul ayakkabısı. Abi bu ne ya? Ben seriye bağladım şu an kutu açılımında. Ya yok böyle bir şey ya. Şu kutudan bir şey çıkmaz mı ya? Bu zengin kutudan. Kırmızıdan devam edelim. Haydi. Haydi bebeğim. Kot kahverengi. Bu kotu seviyorum. Bu güzel. Şişme. Of ya. Of abi bu ne ya? Ya kardeşim. Deli olmamak mümkün değil ya. Deli olmamak mümkün. Yarışçı seti nedir ya? Ya bir skin ver. Skin, skin, silah skini. Oo. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani çar çöp olduk ya. bin altı yüz puandan kazandığımız başarım puanları çöp oldu, çöp. Resmen çöp oldu. Yani size buradan neyi göstereyim ben anlatamıyorum ki yani. Bunların hepsini ben şu an parçacık yapacağım yani. Bir şeyim de kalmadı. Kutu falan kalmadı. Yani bir şapka, maske, ağız maskesi. <laughs> Bu nedir abi ya? Kovboy muyum ben? Al. Beyzbolcu şapkası. Hop, parçacık. Şu motorcuyu en son gösteririm onu. Gözlük daha önce vardı biliyorsunuz. Parçalı abi. On-, otuz puan güzel. Yani hiç değilse parçacıklardan biriktirelim de ileride bir şey alabiliriz onlardan. on beş puan. Bunlar da güzel değil. Maskemiz yok. üç tane ekose. Bu gömleğin Trendyol'da aradım bulamadım arkadaşlar. Jack Jones'ta bu gömleği aylarca aradım. yüz doksan dokuz T L'den aşağı düşmedi şu gömleğin gerçekteki hali.
Gördüğünüz gibi hep sallıyorum yani. Parçacık. Bunlar benim parçacığım. Aylarca eme- emeğini verdiğim başarım puanları böyle çöp oluyor. Yani ne giysem ki? Gerçi oyuna şu an pazarlık sistemi geldi. Pazarlık sistemiyle yüzde yüz pazarlık yapabilirsek, e, bazı oyun içi verdiği giysileri bedavaya alabiliyoruz arkadaşlar. Alma şansımız var ama, e, pazarlık için chatten arkadaş eklemeniz gerekiyor onun için, yapmanız için. Yani global chat'e gireceksiniz. Arkadaş ekleyeceksiniz. Pazarlık için ekle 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 yazacaksınız böyle. Ondan sonra sağlam bir klana gireceksiniz. E, pazarlık. Ben yakında klan kuracağım arkadaşlar. elli bin P P puanı biriktiriyorum şimdiden. E, bu sezon düşünmüyorum. dördüncü sezonda kenktv YouTube Channel adında bir klan olacak. Bu klanda, e, pazarlık yapabileceğimiz arkadaşları dolduracağız. Klan gayet mevcut olacak. Herkes birbirine yardımcı olacak. E, on kişi, on kişi, on kişi grup halinde, e, bir şekilde ayar çekeceğiz ona. Bütün ödülleri bu şekilde kazanacağız. Şimdi, e, göz-, görüyorsunuz bende ne varmış. Skinlerim bunlar, silah skinlerim. Bunu yeni başarımlardan kazanmıştık. Evet arkadaşlar. Scarlet yüz seksen U C'ye aldığımız uygun fiyata bir Scarlet. Onun kampanyası bitti. Şu an alamazsınız. Evet, bu kutudan çıkan yarışçı montu. Formula bir yarışlarına gireceğiz artık. Yani ne giysek? Bu da yeni çıktı. Cadılar Bayramı şeyinden, etkinliğinden. Evet, bir kamuflaj yapalım. Bunu Miramar'da kullanabiliriz. Kamuflaj soran arkadaşlar vardı. Bu şekilde, e, bu tonlarda, yani sarı çöl rengi tonlarında kıyafetler giyerek yani o yerin kamuflajını alabilirsiniz. Mela-, mesela Erangel'de kamuflaj istiyorsanız yeşil giyeceksiniz abi. Çim renginde elbiseler giyeceksiniz. Bunları yaparsanız bu oyun kralı sizsiniz. Şu bir ayakkabı giyeyim. Bu olmadı, çok parlıyor. Bu güzel. Başka var mıydı? Öbürü zaten Şey şapkamızda olmadı bu. Şu şapkanın haline bak ya. Devriye şapkası. Evet, bu da güzel. Kamuflaj. Leopar bezimiz de kamuflaj. Bir Miramar karakter oldu şu an. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Ee, yeni açılım videosu olur mu bilmiyorum ama kazandığım kutularda paylaşımını yapacağız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayınız.